Teşkilat dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle, Teşkilat dizisine aksiyon çok yakışıyor diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Teşkilat dizisi son bölümde aksiyon dolu sahneler izledik. Neslihan'ın olduğu sahneler artık neredeyse bitti. Neslihan'ın hikayesi artık son bulmuş oldu. Neslihan'ın yerine kısa süre içerisinde yeni bir kadın dahil olacak ama henüz bir anlaşma yok. Bir anlaşma yapılır yapılmaz bunu size hemen bir video ile duyuracağım. Hamdi, Korkut ve Altay birlikte operasyona çıkarak ne kadar güçlü olduklarını gösterdiler. Bu sahneler daha da fazla olacak. Albay Nazım ise artık ortaya çıkacak. Bu kişi de sürpriz bir isim olacak. Neslihan'ın babasıyla kavuşması ise maalesef gerçekleşmemiş olacak. Altay ise artık ne zaman operasyona çıksa Korkut'u da yanında isteyecek. Onun ne kadar iyi bir asker olduğunu gören Altay, en gizli görevlerde Korkut ve Hamdi'yi birlikte görevlendirecek. Yani aksiyon sahneleri tavan olacak. Tufan ise ölerek dizimizden ayrıldı. Kraliçe ise kısa süre içerisinde tuzağa düşecek. Korkut ona çok güzel bir oyun oynayacak. Kraliçe kendi kazdığı kuyuya kendisi düşmüş olacak. Sürpriz gelişmeler olmaya devam edecek. Peki Teşkilat dizisinde başka neler olacak? Neslihan'ın gidişinin ardından Altay neler yapacak? 140. bölümde Altay ve Korkut'un düşmanlarla mücadelede attıkları cesur adımların sonuçlarıyla yüzleşeceğini öngörebiliriz. Önceki bölümlerde kraliçenin kimliğinin deşifre olması, Selen'in hainliğinin ortaya çıkması ve Korkut'un intikam arayışı gibi önemli dönüm noktaları, yeni bölümde gerilimi daha da artıracak gibi görünüyor. Ayrıca, dizinin karakter odaklı dram yönü, Altay'ın kardeşi Selen'in ihanetiyle yaşadığı duygusal çöküntüyü ve Neslihan'ın ona destek olma çabasını merkeze alabilir. Yeni bölümün ana temaları, muhtemelen ihanet, intikam, sadakat ve fedakarlık üzerine yoğunlaşacak. Ekibin, kraliçenin liderliğindeki uluslararası bir ağa karşı verdiği mücadele, yeni ittifaklar ve beklenmedik tuzaklarla karmaşıklaşacak. Şimdi, bölümü sahne sahne hayal edelim. Bölüm, Altay'ın Selen'in hainliğini kabullenmekte zorlandığı duygusal bir sahne ile açılabilir. Karanlık bir odada, elinde Selen'in çocukluk fotoğrafıyla oturan Altay, geçmiş anılara dalar. Onun gözlerinden, kardeşine duyduğu sevgiyle birlikte ihanetin yarattığı öfke ve hayal kırıklığı okunur. Bu sahne, Tolga Sarıtaş'ın etkileyici oyunculuğuyla izleyiciyi derinden etkileyebilir. Altay, kendi kendine, "Seni nasıl kaybettim Selen?" diye mırıldanırken, Neslihan kapıda belirir. Neslihan, Altay'ı teselli etmeye çalışsa da, Altay'ın öfkesi, onu sahadaki tehlikeli kararlara yöneltecek bir kıvılcım gibi parlar.
Bu açılış, dizinin duygusal tonunu belirlerken, Altay'ın hem kişisel hem de profesyonel hayatındaki çatışmayı vurgular. Neslihan'ın Altay'a, "Onu bulacağız ama önce kendine ihanet etme," demesi, ikilinin arasındaki güven bağını güçlendiren bir an olabilir. İkinci sahnede, MİT karargahında hareketli bir toplantı başlar. Akif Başkan, Cengiz Bozkurt, ekibe kraliçenin yeni planları hakkında istihbarat sunar. Kate'in, Türkiye'nin SİHA teknolojisini hedef alan bir sevkiyatı organize ettiği ortaya çıkar. Bu sevkiyat, Suriye-Türkiye sınırında gerçekleşecek ve uluslararası bir silah tüccarıyla bağlantılıdır. Ekibin görevi, sevkiyatı durdurmak ve kraliçenin ağını çökertmek için bu tüccarı yakalamaktır. Altay, Selen'in izini sürmek için sahaya çıkmak istese de, Akif Başkan onu bu operasyona yönlendirir. Burada, Altay'ın disiplinli MİT ajanı kimliğiyle kişisel intikam arzusu arasında bir gerilim yaşanır. Neslihan, Altay'ı dengelemek için onunla birlikte sahaya iner. Ekipte ayrıca Korkut, Murathan ve Hamdi, Eren Hacı Salihoğlu gibi kilit isimler de yer alır, ancak Korkut'un kendi intikam planları ekibi riske atabilir. Operasyon sahnesi, teşkilatın alameti farikası olan yüksek tempolu aksiyonla doludur. Gece görüş kameralarıyla donatılmış bir sınır bölgesinde, ekip sevkiyatı taşıyan konvoyu pusuya düşürür. Ancak, kraliçenin adamları beklenmedik bir hamleyle SİHA'ları hacklemeye çalışır. Bu, teknolojik bir savaşın fitilini ateşler. Altay ve Neslihan, konvoyun liderini ele geçirmek için bir kovalamacaya girişirken, Hamdi'nin ani bir kararı ekibi tuzağa düşürür. Bu tuzak, Hamdi'nin kraliçeyle gizli bir bağlantısı olduğu şüphesini doğurur. Korkut'un hikayesi, 140. bölümde ayrı bir koldan ilerleyebilir. Ejder'le olan çatışması, kardeşinin katilinden intikam alma isteğiyle daha da yoğunlaşır. Korkut, Ejder'in izini sürerken, beklenmedik bir şekilde Kate'le yüzleşir. Kate, Korkut'a bir teklif sunar. Bize katıl, intikamını al. Bu teklif, Korkut'un sadakatini sorgulatan bir dönüm noktası olur. Korkut'un geçmişi, flashback sahnelerle açığa çıkar. Kardeşinin ölümüyle ilgili bilinmeyen detaylar, onun neden bu kadar kararlı olduğunu açıklar. Korkut'un Kate'le karşılaşması, dizinin gerilim dozunu artırır. Kate'in soğukkanlı manipülasyonları ve Korkut'un içindeki öfke bu sahnede çarpıcı bir tezat yaratır. Korkut, teklifi reddetse de, Kate'in ona bıraktığı bir ipucu, Selen'in yerini bulmasına yardımcı olabilir. Bu, Korkut'un Altay'la yollarının kesişeceği bir ana zemin hazırlar. Selen'in hainliği, 140. bölümün en merak uyandırıcı unsurlarından biri olacak.
Selen'in kraliçeyle nasıl bir bağlantısı olduğu, onun motivasyonları ve Altay'ı neden sattığı yavaş yavaş aydınlanabilir. Selen, belki de zorla kraliçenin tarafına çekilmiştir. Ailesini koruma ya da bir şantaj gibi kişisel bir nedenle hareket ediyor olabilir. 140. bölümde Selen'in kraliçenin karargahında tutulduğu bir sahne görebiliriz. Kate, Selen'e, "Altay'ı yok etmek için ona en büyük acıyı sen vereceksin" diyerek onu bir teste tabi tutar. Selen'in iç çatışması diziye duygusal bir katman ekler. Onun Altay'a karşı hissettiği suçluluk, Kate'in baskısıyla mücadele ederken, Selen'in bir kurtuluş yolu aradığına tanık olabiliriz. Bu arada kraliçenin asıl planı netleşir. Türkiye'nin savunma sanayisini çökertmek için SİHA'ların kontrol sistemine sızmayı planlamaktadır. Bu, yalnızca bir sevkiyat değil, aynı zamanda siber bir savaşın başlangıcıdır. Neslihan, Altay'ın hem en büyük destekçisi hem de akıl hocası konumundadır. 140. bölümde ikilinin sahadaki uyumu izleyiciyi büyüleyebilir. Operasyon sırasında bir patlama sonucu Altay yaralanır ve Neslihan onu kurtarmak için kendi hayatını riske atar. Bu an, ikilinin arasındaki bağın ne kadar güçlü olduğunu gösterir. Neslihan'ın, "Seni yalnız bırakmam Altay. Ne olursa olsun" dediği bir replik, bölümün en akılda kalıcı anlarından biri olabilir. Bu sahne, teşkilatın aksiyon ve duyguyu harmanlama başarısını yansıtır. Altay'ın yaralı hali, onun kırılganlığını ortaya koyarken, Neslihan'ın kararlılığı ekibin moralini yükseltir. Ancak, bu kurtarma operasyonu sırasında Hamdi'nin ekibe ihanet ettiği kesinleşir, bu da hikayeye yeni bir boyut katar. Bölümün son 15 dakikası, nefes kesen bir finalle taçlanabilir. Altay, Selen'in tutulduğu yeri öğrenir ve tek başına Kate'in karargahına sızar. Burada, Selen'le yüzleştiği duygusal bir sahne yaşanır. Selen, Altay'a, "Beni kurtaramazsın, artık çok geç" derken, Altay kardeşini geri kazanmak için her şeyi göze alır. Ancak, Kate'in tuzağı devreye girer ve Altay bir seçim yapmak zorunda kalır. Selen'i kurtarmak mı, yoksa ekibin güvenliğini sağlamak mı? Bu sırada, Neslihan ve Korkut, Altay'ı kurtarmak için karargaha baskın düzenler. Aksiyon doruğa ulaşırken, Kate kaçar ve Selen'in akıbeti belirsiz kalır. Bölüm Altay'ın, "Seni bulacağım Selen, söz veriyorum" dediği bir sahneyle biter, izleyiciyi 141. bölümü merak içinde bırakır. Teşkilat analiz videomuz bu kadar. Yeni videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.